Hepinize selamlar, saygılar, alemler ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında sizlerleyim. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırım. Ve içinizden kanal olmak isteyen bir arkadaşımız varsa onu kanal olarak alalım. Bakalım kimler kanal olmak ister? Bilince Erişim Kullanıcı isimli eğitmenimiz Havva Uzun Hanım'ı kanal olmak üzere davet ettim, ricada bulundum. Ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Balkondayım, karanlıktayım, idare edin. İnternet sadece buradan çekiyor şu an.
Tamam, razı olsun.
Köydeyim çünkü.
10 dakika önce kendisine mesaj attım. Lütfen kanal olur musunuz dedim. Benim gönderdiğim mesajı da birkaç dakikada ancak indirebilmişti dinlemek için.
Aynen.
Şimdi köyde bulunduğu evin artık en iyi şekilde internet çeken odasına geçti. Allah razı olsun. Bize kanal
Teşekkür ederim hocam.
Sayın Hocam, lütfen şöyle bir dakikalığına bizi duymayın.
Hı.
Başka bir odaya gidiniz.
Bunları çıkarıp böyle koyduğum zaman ben hiçbir şey duymuyorum.
Tamam.
Koydum yan tarafa.
Arkadaşlar, dudaklarımı kapatacağım okumasın diye. Ülkemizde orman yangınları var. Bu orman yangınlarımızın tamamen durması için, hem de şu saniyeden itibaren yangınların sönmesi için ve bir daha hiç kimsenin yangın çıkarmaması için, hem ülkemizde hem de dünyada bir daha yangın felaketi yaşanmaması için meditasyon yapacağız. Meditasyona ruhlarımız yol gösterirse, ruhlarımız meditasyonları bize yaptırırsa en güzel meditasyonlar olur. Bundan önce 2 tane meditasyon yaptık bugün ve onları izlemenizi tavsiye ederim. Hemen bundan önceki videolar onlar. Şimdi arkadaşımızın ruhunun bize meditasyon yapmasını isteyeceğim. Ben şimdi arkadaşımızın bize meditasyon yaptırmasını istediğimde ikide bir ona, yani daha doğrusu meditasyon bitinceye kadar Orman yangınları ile ilgili bir şey yaptığımızı ona söylemeyeceğim. Orman yangınları ile ilgili konuştuğumuzu ve meditasyonumuzun orman yangınları ile ilgili olduğunu ona söylemeyeceğim. Şu anda her saniye canlı yayına katılan arkadaşlarımız var. Canlı yayına yeni katıldıklarını merak ediyorlar konuyu. Siz işte konu nedir diye yazan bir arkadaşımız olursa yazı ile yorumda onları belirtirsiniz. Onlar da meditasyona, orman yangınlarını söndürme meditasyonuna eşlik etsinler.
Evet hocam.
Havva hocam, Allah razı olsun. Haydi, az önce biz bir şey konuştuk. Konuştuğumuz şeyin ne olduğunu size söylemeyeceğiz. Ruhunuz bize gözünüzün önüne gelen filmi anlatsın. Şu anda sizin anlatacaklarınızı izleyenlerimiz bir meditasyon gibi uygulayacaklar. O yüzden aynı cümleyi iki defa söylemeyelim. Ve zaten çok güzel şekilde anlattınız bugüne kadar. Haydi hızlıca gelen görüntüleri bize anlatın ve şu an siz ne söylüyorsanız bütün arkadaşlarımız onun meditasyonu yapıyorlar. Lütfen görüntüleri bize anlatınız.
Hocam bekliyorum gelsin.
Hı hı.
Ruhuma sordum. Biliyorsun hocam ben olaya denizden, dağdan, ormanda başlarım. <laughs> Yine öyle geldi.
Hı hı.
Fakat yangın geliyor. Nedense bir yangın var. Çok büyük bir yangın geliyor gözümün önüne. Şurada hep bir yangın. Ankalar geldi hocam. Büyük büyük ankalar gökyüzünde.
Hı. Evet.
Böyle dans ediyorlar. Sanki böyle uçuşuyorlar, dönüyorlar, dönüyorlar. Böyle kanatlarından bir şeyler bırakıyorlar aşağıya. Böyle parıl parıl yıldızlar, yıldızlar, yıldızlar. Yeryüzüne bir şeyler serpiştiriyorlar hocam. Çok güzel bir şeyler.
Hı.
Büyük, oldukça büyük ve çok büyük kanatları var. Böyle dönüp duruyorlar, dans ediyorlar sanki gökyüzünde.
Bir pankart açıyorlar.
Hı.
Pankartta ne var? Beyaz bir pankart, siyah yazılar var üzerinde. <laughs> Hocam senin ismini yazmışlar o pankarta.
Hı.
<laughs> Ay, senin ismini yazmışlar o pankarta. Vallahi Refik Korkmaz yazıyor oraya.
Hı. Allah ondan
Güzeldi bu. Güzel güzel bir jest yaptılar sana diyeyim. Ha, güzeldi bu. Sonra şuradan bir şelale akmaya başladı hocam. Hani o şifa nehri vardı ya bizim çalışmalarda yaptığımız.
Evet.
O nehir akmaya başladı.
Yüce Allah. Evet.
Evet. Kaynağı belli değil. Yukarıdan böyle bir nehir geliyor ama çok güzel bir nehir. Spil Dağı'nı, bak şurası Spil Dağı, şu eteğinden geliyor hocam o nehir. Çok güzel akıyor. Yemyeşil ormanın altından böyle gidiyor aşağıdan. Yeşille o nur birleşmiş gibi Spil Dağı'nın eteğinde. Ankalar uçuyor hocam. Şifa dağıtıyor. Ankalar şifa dağıtıyor. Şu an bunun ne sorduğunu bilmiyorum ama şifadan gidiyorum ben şu an.
Hı. Tamam.
Evet, bunlar şifa ankaları, şifa nehri. Aa, bir sürü insan doluşmuş o nehire hocam.
Evet.
Böyle uzanmışlar, kimisi ayakta ve şifalanıyorlar. Yüzlerce, binlerce insan var o nehirde hocam. Çok güzel. Ve ankalar başlarından aşağı o yıldızları döküyorlar, döküyorlar, döküyorlar. Onlar aşağıda şifalanıyor. İnsanlar. Hepsi bembeyaz nur olmuş insanlar. Nehir zaten nur hocam.
Heh, Allah razı olsun.
Harika. Bir sürü şifalanan insan var orada ve dediğim gibi ankalar da yukarıda dönüyor.
Heh.
Büyük büyük ankalar. Ben şöyle Spil Dağı'nın başında bir parlayan bir ışık, bir yıldız var sanki. Hani yılbaşı ağaçları olur ya, başına yıldız koyarlar.
Evet.
Düşün ki Spil Dağı öyle gözüküyor ve başında bir yıldız var. Yıldız parlıyor. O yıldızdan, nurdan bir yıldız ve o yıldız da şifa dağıtıyor şu an hocam. Komple evrene şifa veriyor o yıldız. Hocam bilmiyorum ne sordunuz ama öyle bir şeyler. Hep şifa, hep şifa.
Peki o hani en başta orman yangını gelmişti. Zümrüt Ankalar onun üstünde dönüyorlardı. Oradan yıldızlar bırakıyorlardı. Yıldızlar bırakınca orman yangınları ne oluyordu?
Hocam bak şimdi sen kulaklığımı çıkarttırdın ya bana.
Heh.
Sen ağzını kapattın, direkt büyük bir yangın geldi gözümün önüne. Dedim ki hocam yangınla ilgili bir şey soracak. Hani biliyorsun ben önceden alıyorum, bana bir şekilde geliyor bilgi. Evet, o yangın oradaydı. O yangın orada, yangın orada yine böyle büyük bir yangın. Ama Ankara'nın yangınla bir işi yoktu. Ben şimdi yangına bir bakayım. Ankalar şifacı Ankalar, nehir şifacı. Onlar şöyle. Hocam çok büyük bir yangın ve 3-4 tane tepenin yarıya kadar yanıp indiğini görüyorum şu anda. Evet, çok büyük bir yangın. Hocam bir rüzgar çıkıyor. Hocam rüzgar hortum, hortum, hortum çıkıyor. O yangını içine çekiyor, yangını içine çekiyor, yangını içine çekiyor. Gökyüzüne doğru çekiyor, çekiyor, çekiyor. Büyük ölçüde yangın sönüyor. Bak gördüğüm bu büyük ölçüde ama yine devam eden yerler var ama yangın o hortum hortum oluştur.
O zaman sayın izleyicilerimiz, Havva Hanım muazzam şekilde bize ruhuyla kanallık yaptı.
Hı.
Zümrüt Ankaların orman yangınları üzerinde döndüğünü, dolaştığını, döndüğünü, döndüğünü, döndüğünü hayal edin. Hani bir suyu çok elinizle karıştırdığınızda en sonunda bir girdap oluşur ya.
Heh, aynen öyle.
Zümrüt Ankalar dönüyorlar, dönüyorlar ve havada bir girdap oluşturuyorlar. Bir hortum oluşuyor o girdabın içinden. Orman yangınlarının hepsi alevler oradan gökyüzüne gidiyor ve her tarafın tamamen yangından kurtulduğunu lütfen hayal ediniz.
Ve çekiyor.
Sayın Hocam lütfen gözünü açma, gözünüzü açmayın.
Aynen. Çok açmıyorum.
Biz,
Açmıyorum.
pardon, siz kulaklığınızı çıkarmışken biz aynen şunu konuştuk. Ülkemizdeki orman yangınlarımızı söndürmek için ve bunların bir daha yaşanmaması için, hem ülkemizde hem dünyada bir daha orman yangını olmaması için Havva Uzun hocamızın ruhu bize meditasyon yaptırsın dedim.
Hı.
İşte siz bunu gördünüz ve lütfen şimdi gördüklerinizi, yangının sönüşünü ve sonrasında bize anlatınız. Bütün arkadaşlarımız sizin söylediğiniz gibi hayal edecekler.
Hocam o zaman bana yarım dakika müsaade ver. Ben ruhuma soracağım. Bu yangınların gerçekten hani bitmesi için ne yapılmalı, ne yapmalıyız? Bir 10 saniye bana müsaade ver.
Zaten ne yapmamız gerektiğini o hortumdan bize anlattılar. Tamam. Oh, elhamdülillah.
Hocam evet, ilk şey gelen zaten o hortumdur. Ruhum, ruhum. O bir tanesi. Hocam beyaz dev, dev, dev buz kalıpları geliyor gözümün önüne. Dev buz kalıplarını hep birlikte ankaların pençelerine takıp yangın bölgesinin üzerine getirelim. Sanal yağmur oluşturalım. İnanılmaz bir şekilde şu an ankalar o buz kalıplarını o yangınların üzerine taşıyorlar hocam ve yağmur, inanılmaz bir yağmur şeyi oluştu hocam.
Ve o buzlar eridikçe aşağıya dökülsün yağmur olarak ve toprakta çimenler yeşersin, fidanlar yeşersin.
Bu yağmur,
Lütfen herkes etrafın, evet, bütün etrafın tamamen yemyeşil hale geldiğini görün.
yangın sönsün. Evet.
Şu an canlı yayına yeni katılan dostlarımız, ülkemizdeki ve dünyadaki orman yangınlarını ve her tür yangınları söndürmek üzere çalışma yapıyoruz. Zümrüt ankaları gökyüzünde gördük ve bunlar gökyüzünde halkalar halinde döndüler, döndüler, döndüler. Gökyüzünde burgaçlı bir hava yarattılar. Bu sudaki anaforlara, bu sudaki girdaplara benzedi ve gökyüzünde oluşan bu anafor yeryüzünden gökyüzüne bir hortum oluşturdu. Hortum yangın bölgelerinin üzerinden alevleri aldı, uzay boşluğuna gönderdi. Böyle hayal ediniz. Ve zümrüt ankalar pençelerinde büyük buz kalıpları taşıdılar. Yangın yerinin üzerine geldiklerinde onlar ısınmış olan toprağın etkisiyle sönmüş yangın fakat ısınmış toprak, onun etkisiyle bu kütleleri damla damla yağmur olarak toprağa düşüyor. Hayal ediniz, onlar toprağa düştükçe toprak soğusun, çimenler, fidanlar büyüsün, bir orman oluşsun. Lütfen herkes buna odaklansın. Havva Hocam, siz muazzam bir kanalsınız. Bize muazzam bir kanallık yaptınız. İnşallah sizin kanalınızda
Teşekkür ederim hocam.
ve bundan önce Mehtap Aşut Hocam'ın kanalıyla ve Nilgün Gök Hocam'ın kanalıyla çalışmalar yaptık. Bir arkadaşımızla daha yaptık. İsmini hatırlayamadım. Ondan özür diliyorum. Ve şifaya, ormanlarımızın şifasına vesile olduk inşallah. Lütfen gözlerinizi açınız. Size çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu çalışma nasıl oldu diye merak ediyorsanız, yani Havva Hanım nasıl oldu duymadığı bir konuda bu kadar güzel meditasyon yaptırdı.
Teşekkür ederim.
Yüce Allah bizi iki kısımdan oluşturdu. Fizik bedenimiz işte bu sert beden, bir de ruhumuz görünmeyen kısmımız. Fizik bedenimiz ancak duyduğu, gördüğü şeyler hakkında bilgi sahibidir. Fakat ruh duymadıklarını da her şeyi bilir ve en güzel çözüm de getirir. Ve eğer Havva Hanım'ın bilinçli zihnine sorsaydık bu kadar güzel bence ifade edemezdi ama ruhu çok güzel ifade etti. Sayın Hocam, işte biz eğitimlerimizde ruhumuzla iletişime geçmenin ve onunla bilgiye ulaşmanın birinci modülünü veriyoruz. İkinci modülde şifacı olmayı, üçüncü modülde de levha-i mahfuz bilgilerine nasıl ulaşılır, orası nasıl bir yerdir, bu bilgileri veriyoruz. Siz bizim birinci, ikinci, üçüncü modül ve dördüncü, beşinci modül eğitmenimsiniz. Evet, önümüzdeki hafta dördüncü ve beşinci modüle katılacaksınız. Bizim bu videomuzu bir ay sonra, 2 ay sonra, 5 sene sonra izleyecek olan arkadaşlarımız olabilir.
<laughs>
Siz o zaman bizim 4 ve 5. modül eğitiminizde olacaksınız. Lütfen sizden bizim eğitimlerimizi almaları için telefon numaranızı söyleyin ki eğitimlerimizi kolaylıkla sizden alsınlar Sayın Hocam.
0532 174 12 51 arkadaşlar.
Havva Uzun.
Beni rehber olarak seçerseniz çok mutlu olurum, çok memnun olurum. Elimden geleni yaparım. Ben Refik Hocam'ın sayesinde inanılmaz şeyler yaşıyorum. Siz de bize katılın, bizimle birlikte olun ve bu inanılmaz dünyayı birlikte keşfedelim, kainatı birlikte keşfedelim. Çok güzel şeyler öğreniyorum, çok güzel şeyler yaşıyorum. Hocam biliyor, zaman zaman hocamla paylaşıyorum. İnanılmaz. Bundan bir yıl önce bana bunları anlatsa biri, dedim herhalde bu delidir. Yani buna bir ilaç mı verin, bir şey verin derdim. Ama bunu ben yaşıyorum bugün. Bugün ben bunu <laughs> yaşıyorum ve harika şeyler öğreniyorum ve yapıyorum.
Ve
İnanılmaz bir şey.
isterseniz kız kardeşinizin kulağıyla alakalı gelişmeleri söyleyin. Hani durum ne?
Evet, benim kız kardeşim annemle babam akraba evliliği yapmışlardı. Bu yüzden doktorlar buna bağlıyordu. 48 yaşında kız kardeşim ve bugüne kadar kulaklıkla %20, o da çat pat duyuyordu. Konuşabiliyor, dudak okuyarak konuşuyor, hiç duymuyordu. İki akşam önce hocamdan birlikte çalışmaya rica ettik. Birlikte çalıştık, hocam çalıştı ve şu an sadece 15 dakika ve 20 dakika arası bir süre içinde kız kardeşim tamamen kulaklığı çıkardı ve şu anda %65 duyuyor ve kulaklık hiç yok. 2 gündür takmıyor hocam. Muazzam iyi ve ilk kez, yani 48 yıldır ilk kez Denemedik hiçbir şey kalmadı ama sizin sayenizde şu an %65 duyuyor.
Sizin sayenizde beraber çalıştık. Ve ne güzel oldu. Siz şimdi onu anlatırken siz mutlu oldunuz. Bir de bunu direkt 48 sene yaşayan kardeşiniz ne kadar mutlu, artık onun mutluluğunu
O sürekli sürekli ağlıyor hocam. Aklına geliyor, abla ben duyabiliyordum da bugüne kadar niye duyamadım deyip ağlıyor. Sürekli gözyaşı döküyor mutluluktan.
Anneniz de sürekli dua ediyor dediniz değil mi?
Aa, o annem zaten <laughs> diyor ki Allah'ım diyor. Bir de sadece o değil. Ben şimdi sizden öğrendiklerimle annemin bel fıtığını, kolundaki iltihabını, midesindeki rahatsızlığı, bunların hepsini tedavi ettim ve 1,5 aydır hiç ağrı, sızı hiçbir şey yok bedeninde.
Allah'a
İnanamıyorum deyip geziyor. İnanamıyorum deyip <laughs> geziyor. Anne deme diyorum, geri gelecekler. İnan. İnan bu oldu, bu oluyor. Refik Korkmaz hocam sayesinde bu oluyor. Bir de kız kardeşimle ilgili müjde yaşadık. Bir de halamın kızını biliyorsun, o urunu aldım ben oradan.
Hı hı.
2 gündür çok çok iyi. Çok çok iyi. O da duacı. Muazzam şeyle müjdeler görüyorum sayende hocam, yaşıyorum ve bunu herkesin yaşamasını istiyorum.
Amin.
İlle benden değil arkadaşlar. Bir sürü eğitmen var. Hangisine enerjiniz akarsa ondan bunun eğitimini alın. İlle ben demiyorum.
Elinize, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Bizim sistemimiz ihtiyaç neye var?
Cümlemize.
Hemen onun üzerine binaen çalışma yapıyoruz. Bugün ülkemizin yangınlarının sönmesine ihtiyacı vardı. Yüce Allah'ıma şükürler olsun ki buna elimizden geleni yaptık, uyguladık. Arkadaşlarımızın şifalarına vesile olmamız gerekiyor. Ona da şifaya vesileyiz. Bu bilgileri insanların öğrenmesi gerekiyor. Ona da vesileyiz. Sayın Hocam lütfen bir kez daha telefon numaranızı söyler misiniz? Şu anda Deniz Sağır 123 telefon numaranızı tekrar verir misiniz demiş. Lütfen bir daha söyleyiniz.
0532 174 12 51. Havva Uzun.
Evet, Havva Hanım, Allah razı olsun sizden. Selamlar, saygılar.
Cümlemizden hocam.
Hayırlı akşamlar. Elinize yüreğinize.
Hayırlı akşamlar hocam. Ben teşekkür ederim.